Şimdi arkadaşlar, sınavda başarının sırrı stressiz olmaktır. Stres olursan, endişe olursa, kaygı olursa bildiğini de unutursun, hiçbir şey de yapamazsın. O yüzden ve seni sinirlendirecek şeylere dikkat edeceksin. Kaygılandıracak şeylere dikkat edeceksin. Bir defa önce annen baban. Yani sana her zamankinden farklı davranmayacak. Yani sen böyle kurbanlık koyun gibi göndermeyecek seni şeye, tamam mı? Yani rahat olacaksın. Onlar da sana normal davranacak. Sen de kendini strese sokmayacaksın yani. Yarım saat önce şöyle önemli. Mesela sınav gittin oraya 15 dakika. Orada içeri alırken sana ne getirme diyorlarsa onları getirme. Yani orada kimseyle tartışma. Bir defa da içeri gir. Girmeden önce işte lavabo ihtiyacın varsa, vaktin varsa onları değerlendir. Ne sonradan lavabo için kimseyle tartış veya yani tartışmadan, kimseye dokunmadan direkt gideceksin. Sırana oturacaksın. Suyun da yanında olacak. Sakin sakin duanı edip sınavı bekleyeceksin. Heyecanlanıyorsan derin derin nefes alıp bekleyeceksin. Sınav anında şey kaydırmamaya dikkat edeceksin. Bir defa matematiği en sona bırakın arkadaşlar. Yani matematik de hata olabilir. Çünkü neden? Çünkü bütün soruların puanları aynı. Bütün soruların puanları aynıysa ben niye en zor sorudan başlayayım? Türkçeden başla. Çünkü Türkçe'de paragraf olabilir. Zihnin açık. İlk girdiğin konu zihnin açık olduğu için uzun uzun paragraflar çıkarsa eğer yapabilirsin. O yüzden Türkçeden başla. Ardından sosyalı çöz. Ondan sonra fen. En sonda matematik. Ve nedir? Bir soruya kaç saniye ayırman gerekiyorsa dakikalara da kontrol et. Ama bütün şeyini, ağırlığını şeye ver. Diğer matematik dışındaki testlere. Matematiğe daha az süren kaldıysa da önemli değil. Matematiğe girdiğin zaman eğer normal bir süren varsa 20 dakika falan, 25 dakika normal sorulara bakarsın ama yine de her mutlaka sorulara bakarken en kolaylarına bakman gerekiyor. Yani tipine baktığın zaman işlem sorularını öncelikle yapmaya çalış. İşlem soruları basittir. Kısa ve basit işlem sorularını önce yap. Uzun soruları Boş ver, yapmasan da olur yani. 10-15 tane yaparsan, diğerlerini iyi yaparsan yeterli olur. 85 netle veya 80 netle de olabilir bu deprem bölgesi için. Rahatlıkla girebilirsiniz. Deprem bölgesindekiler için konuşuyorum. 80, 85 ile normal insan giriyor da depremdekiler belki 80 netle de girebilir. Bilemiyorum yani. O yüzden matematikten fazla sıkma. Diğerlerinden fullemeye çalış. Matematikten de ne yapabilirsen önce kolayları, zorlarını da yapabildiğin kadar. Fazla zorlama ve işaretlerken sayfa sayfa işaretle. En sona bırakma. Yani ben genelde en sona bırakırdım. Ama ben dikkatli yapardım. Yani sen dikkat etmeyebilirsin, kaydırabilirsin. O yüzden mesela iki sayfayı yapıyorsun, işaretliyorsun kağıdın üzerine. O iki sayfayı geçir cevap anahtarına, ondan sonra diğer sayfaya geç. Yani sınav sonuna işaretlemeyi bırakma. Hem zamanın kalmayabilir hem zamanın kalmazsa çeker alırlar. Kötü olur ondan sonra. Veya sen heyecanlanıp zaman yetişmezse kaydırabilirsin. O yüzden ikişer sayfa ikişer sayfa yaptıktan sonra ikişer sayfa ikişer sayfaya işaretleye işaretleye git. Ama her şeyden sonra da işaretleme. Her sorudan sonra da işaretlemek de hem dikkat dağınıklığı olur hem zaman kaybı olur. İkişer sayfa yaptıktan sonra işaretlersen hem kaybetmemiş olursun zamanını hem de yanlış yapma olasılığın azalır. Dikkatin de dağılmaz. Ama bir soruyu yap hemen orada işaretle. Yanlış yap sil bir daha işaretle. Yani dikkat gider. Ondan sonra sınav esnasında bazıları gürültü yapabilir. Oradaki gözetmen de gürültü yapabilir. Hemen uyaracaksın. Sessiz olur musun diye. Yani onların gürültü yapmasına müsaade etmeyeceksin. Veya dışarıdan gürültü geliyorsa şunları sustur diyeceksin. Yani o adamın görevi orada. Bunlar senin hakkın. Kimse gürültü yapmasına. Bahçeden gürültü geliyorsa gidin şunları susturun diyeceksin. Dikkatimiz dağılıyor hocam diyeceksin. Onlar gerekeni yaparlar. Ama sen mutlaka uyarmak zorundasın. Yani sessizlik çok önemli. Sessizlik ve dikkat edersen, zamanını da iyi değerlendirirsen, kaydırma maydırma dediğim şekilde yapmazsan gayet başarılı olur. Rahat olursan basit bir sınav zaten. İstediğiniz sonucu alabilirsiniz rahatlıkla. Herkese başarılar.